Selam şekerim, kanalıma hoş geldin. Ben Selen. Saçım açsam mı böyle mi dursa bilemedim. Dışarı çıkacağım, hazırlandım. Dışarı çıkınca açacağım gerçi. Böyle daha bir içime sindi gibi. Birazcık kargolarım var. Önce bunları açayım, daha sonra da şöyle poşetin içine attım biraz. Bunları biriktirdim. H&M'den de minik bir alışveriş yaptım. Eğer deneyebilirsem de yana fotoğraflarını koyarım. Deneyemezsem de eğer işte bulursam ürünün nasıl gözüktüğünü falan fotoğraflarını mümkün olduğunca yana eklerim. İlk aldığım şey şu yüzme tahtası. Delta'nınkini tercih ettim. Daha bilindik bir marka olduğu için böyle pembe. Ben yüzmeyi eskiden çok iyi biliyordum. Çocukken veya yüzme kursuna falan filan da gitmiştim. Her turda atlıyordum, yüzüyordum. Sonra uzun bir süre ben yüzmeye gitmeyi bıraktım. Öyle olunca da şu an sadece dalarak yüzebiliyorum. Yani havuza ya da denize gitmiyorum. Yani denize sadece fotoğraf çekip az bir şey giriyorum. Ben denizden korkuyorum bir tık. Havuzda da sadece dalarak yüzebiliyorum. Onda da biraz fazla nefesimi tutmam gerekiyor. Çünkü nefesim bittiği an öyle kalıyorum. Bu bir makyaj aynası. Bir tane ayakkabı almıştım Mango'dan ve iki kere iade ettim. İkisinde de sorun olduğu için işte keşke yanına keşke bir şey alsaydım. 250 TL kupon verdi. Onlardan faydalanarak aldım birçoğunu. Zaten sepetimde bekleyen şeylerdi. Umarım bu olayın sonunda tırnağım kırılmaz veya başka bir şey olmaz. Annemler de bahçede tam camımın önünde çay falan içecekler. O yüzden arada bir onların sesi gelebilir. Asya'nın sesi falan gelebilir. Ya bir sakatlık çıkacakmış gibi hissediyorum ama. Terledim. Şuram çok kötü duruyor. Kapatamadım orayı, minik bir nazar boncuğum oldu. Aa, hadi ama. Bu böyle ahşap bir makyaj aynası. Üf, yoruldum. Monteleyeceğiz bunu. Şöyle parçaları var. Bu da oturtturma yeri. İki tane vidası. Bunu da sileceğim ama. Bu da aynası. Merhaba. Annemin kafasını görüyor musunuz?
Yağmurdan şeftalini al, çok güzel.
Anne şu an orası kötü oldu. Kapatamadım da video çekiyorum şu an. Bunları açıyorum. Bu sıra bunlara geldi. H&M'den 499,99'muş. Şöyle askılı, önü şöyleli oluyor ya. Öyle bir bluz. Crop değil. Çok böyle denediğimde wow olmadı. Ben bu rengi kendime çok yakıştırdığım için aldım. Ama iş çamaşırım da ona çok uygun değildi. Biraz dokuluydu. Ona da bağlıyorum bunu.
Allah. Paket gitti neyse. Daha sonra şöyle bir tayt aldım. Bunun da boyu bana <laughs> şu kadar falan aşağı yukarı uzun geldi. Böyle dikizsiz bir tayt ama üzerime çok güzel oturdu. Böyle aşırı dar veya aşırı bol olmadı yani. İstediğim gibi oldu. Bu da 749,99'muş. Bu düşen kargo poşetinde de umarım bir hasar yoktur. Çünkü takılarda iade yok diye biliyorum. Kuzenime bir hediye aldım. Hala görüşememiş olsak da buna sarmışlar. Çok güvenilir hissettirmedi ama. Bizim doğum günlerimiz ard arda. Bir kuzenimin 25 Temmuz, benim 26 Temmuz, diğer kuzenimin de 27 Temmuz. Bir şey söyleyeceğim. Harika duruyor. Yani keşke benim gördüğüm gibi görebilseniz. Ben bayıldım. Kendime de bu tarz bir şey almam lazım. Ya birine hediye alırken ben kendim kullanmayacağım veya beğenmeyeceğim bir hediye almıyorum. Öyle alınca da onlara aldığım şeyler de benim de aklım kalıyor. Yani ben eskiden işte yılbaşı hediyesi falan yapardım Yağmur'a, kuzenlerime falan. Önce kendime alırdım. Ondan sonra onları da alırdım. Aynı şeyden böyle 4 tane falan alınca birkaç ay önceden başlamam gerekiyordu yani hediye almaya. Hepsi buradan bir bildirim geldi. Bana işte premiumum var. 50 lira hepsi para tanımlamışlar. Sonra benim kartımda da puan vardı falan. Onları kullanarak en bayıldığım marka bu arada. Şöyle setini aldım. Hyaluronik asitli olanı. Ben bunu kolajenlisini kullanmıştım. Bunu kullandım hiç hatırlamıyorum. Ben çok uzun süredir böyle yüzüme bir şey kullanmıyorum. Kağıt maske tarzı veya ekstra hani rutinim dışında bir şey kullanmıyorum. Bunu daha önce kullanmıştım bu yüz peelingi böyle ölü deri falan filan böyle hoşur hoşur şey yapıyorsunuz. Buna bayılıyorum. Daha önce başka siyah nokta bandı denemedim. Ama gerçekten çok işe yarıyor. Bundan gerçekten çok memnunum. İlla ki yıllar önceki videolarımda falan bunu göstermişimdir. Bunu da göstermiş olmam lazım. Tam emin değilim ama bundan bahsettiğimi hatırlıyorum. Ama o kadar uzun süredir dediğim gibi bu tarz bir şey almıyorum ki. Hani nerede kaldık hiçbir fikrim yok. Sonra V kolye mi deniyor? Ne deniyor tam olarak? Böyle aşağıya sarkıyor ya renkli taşlı. Onlar çok popülerdi. Ben de çok almak istedim. Ama ben bir şey böyle herkeste görünce çok alasım gelmiyor. Aa, hediye paketiyle yollamışlar. Aa, hediye paketiyle de bir poşetmiş bu, pardon. Bu biraz daha farklı. Buna bayıldım. Artık böyle karşı koymak ve beklemek istemedim. Harika duruyor. Kombinime uysaydı şu an direkt bunu üzerime şey yapardım ama çok kombinime uymayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım enerjim hoşunuza gitmiştir. Eğer enerjim hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi... Pardon, hayır. Böyle değildi bu. Kendi repliğimi unuttum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve eğer enerjim hoşunuza gittiyse de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin.